Arkadaşlar selam, ben Kerim ve bugün sizlerle birlikte e, Havan destesiyle lig maçına girdim. E, yeni fulllemeyi düşündüğüm deste bu. Eğer bunu da fullersem üçüncü fulllediğim deste olacak. Şöyle bir tomruk atalım. Yani Havan yıllardır zaten sürekli meta içi olan bir kart. Yani ben oyuna başladığımdan beri sürekli kullanılıyor, sürekli karşıma çıkıyor ve iş yapıyor da. Bu yüzden bu desteği fulllemeye karar verdim. Şöyle bir roket atacağım ona. Bakalım ne atacak. Şöyle buz ruhu. Golem mi? Mega da attı biraz önce. Şimdi golem bilmiyorum. Çok değişik destesi var. Em, gücünü de bastı. Mükemmel. Em, şöyle bir iskeletler atacağım. Şövalye. Buz ruhu. Arkasına bir mızraklı goblinler gelecek büyük ihtimalle. Mega da atabilir. Ağzımı seveyim. Şöyle bir okçular. Tomruk. Klona bayıldım. Hemen bir bravo atalım. Soldan buz ruhu. Hasar hasardır. Zaten iki x'e giriyoruz. Şimdi cadı atabilir. Cadı atarsa ya da golem. Atmadı. Pat diye golem atabilir. Şaşırmam. Öne atmadı. Güzel. Okçular. İskeletleri şuradan atacağım. On iksirim dolunca. Güzel. Şöyle bir şövalye. Ee, sağ bir tomruk atalım. Şöyle bir okçular. İskeletler. Şöyle bir şey yapacağım. Mükemmel bir, cidden <laughs> mükemmel bir roket kasırga oldu. Şöyle bir şövalye atalım. Yani hiçbir şey yapmayıp bu kadar hasar vermesi cidden aşırı saçma. Golem atabilir diyecektim. Şöyle buzlu atacağım. Bu tarafa döner belki, oraya dönmez diyecektim. Döndü yine. Ah, şimdi Havan golem atabilir arkadan. Kaybetti şu an bu arada. İyi oyundu. Çarpması yok diye biliyorum.
Evet, şu an maçı kaybettim. Yani bu kadar saçma oynayıp bu kadar hasar vermek cidden mantıksız aslında ama işte oyunun şeyi diyelim. Golem cidden kuleye gelince çok vuruyor. Bir de benim biraz golemi de savunmayı öğrenmem lazım. Hem golemi hem mega'yı. İkisini de savunmak ayrı bir zor. <clears throat> Evet, ikinci maç Atomic diye biri. Hemen buzluğunu atalım. Elimizde durması zaten hızlı destemiz. Şövalye. Şu an havan atmıyorum. Şimdi atacağım. Çünkü dedim ki arkasında bir şeyler doldurursa eğer roket kasırga yapardık. Doldurmadı. Okları vardır büyük ihtimal. Oklarını bekliyorum. Ee, şöyle bir okçular. Ne yaptığıyla ilgili hiç fikrim yok. Galiba havanı tutturmayı denedi. Ben yine döndüreceğim havanı. Şöyle buz ruhu. Döndü. Ee, şöyle okçular. Havan. Evet, tam olarak bunun içinde. Em, o elektro ejderi oradan almamız lazım. Güzel, ona vuruyorlar şu an. Em, buz ruhu. Tomruk. Şöyle de bir havan attık mı? Oraya felaket kulesi gelebilir. O yüzden bir şövalye attım. Şöyle bir kasırga. Muazzam. Buz ruhu atalım. İksir golemi atabilir. Güzel. Vuracağını vursun. Vurabildiği kadar vursun. dokuz yüz altmış. Baya baya öne geçtik. Havanla alakalı e, bir şeyimiz yok. Emojimiz. Keşke olsa. Şöyle bir okçular. Buzluğu da atalım. Soldaki yaşayacak. İskeletler atalım zehirin içine. Keşke havana atmasaydık. Roket atardık. Şöyle okçular. Şöyle bir kasırga. Havan atalım. Şu an biraz sıkıntı. Şöyle iskeletler. Neyse kule elektro ejderi vuruyor.
Çok güzel bir tomruk. İskeletler işte şu an maçı kaybettiğini tescilledi. Çünkü oradan bize çok iksir gelecek. Bir tane tomruk. Maçı kazandık. Yani rahat bir maç oldu bizim için. Tabii rakibin de biraz kötü oynamasına da bağlı. Evet, hemen üçüncü maç olması lazım. Üçüncü maç. Üçüncü maçsa son maç olur. Dakikaya bakıyorum. Evet, üçüncü maç olması lazım. Bu maçtan sonra hemen üçüncü maçımıza geçelim. Şu an saat dokuz buçuk ve hala sabahtan beri evde tadilat var. Bizim değil, üst katın. Bitmedi hala çok değişik bir şekilde. iki nokta altı mı oynuyorsun? Yok. Keşke ortadan atsaydım buradan. Genç Aslan'ın klanında. Genç Aslan sevdiğimiz bir abimiz. Duvar yıkıcılı desteği oynuyor. Vuracağını vursun. Büyük ihtimal bomba kulesi gelecek. Yani ikisini bitirdik zaten. Niye böyle bir şey yaptı bilmiyorum. Bekleyelim. O havan ne kadar vuracak? Saldı galiba. Bir önden bir hata çıkalım. Havanı görünce mi saldı bilmiyorum. Ama zaten çok iksir harcamıştı o kasırga, büyülü okçu vesaire derken. Buradan çevirmesi biraz zordu. Şövalye okçuların önüne geçerse mükemmel olur. Okçularımız yaşasın. Hasar verecek kartlar onlar çünkü. Güzel. üç maç havanla girdik. Bir maçta bir logbait de girelim. Evet, üç maç havanla oynadıktan sonra şimdi bir turda logbait oynayalım. Ligde logbait oynamıyordum normalde. Ama zaten yeni başladığı için sorun olmaz. Rakibin flamasında buz büyücüsü vardı. Bu yüzden kenara attım. Belki mezarlık oynuyordur. Mezarlıkta kasırga var bildiğiniz gibi. Evet. Dediğim gibi ama çok erken attı. Ama yani her türlü bize hasar çıkarabilecek bir deste. Çünkü bize anti. Ee, şöyle sola atacağım.
Kasırga denedi ki tutturdu. Biz o kasırgayı tutturmasın diye sola atmıştık. Korumaları da atacağım. Keşke şövalye ile oynasaydı. Bizim daha çok işimize gelirdi. Prenses artık vurduramadığını vurdurmasın bakalım. Ona güzel. Yani onu aldı en azından oradan. Şöyle fıçı atalım. Valkür atmak zorundayım ona. Keşke ne atsaydık. Ee, benim roketlemem lazım. Onun da zehir yetiştirmesi lazım. Şöyle felaket kulesi. Güzel zehirini harcadı. Şimdi prens attım ki o geleni de öldürsün. Ama cidden çok hasar yedi. Ve felaket vurmuyor, mükemmel. Ee, biraz hızlı oynamamız lazım. Dıdıdım. Valkür. Şöyle bir felaket. Ya cidden çok kötü atıyor bu arada mezarlığı. Öyle bir mezarlık atış şekli yok. Ama işte bize anti olduğu için bir şekilde hasar veriyor. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Yani maç kazanmamızın zaten ihtimali yok. <clears throat> En azından kart yiyelim. Şöyle Valkür. Şu oyunda en sevmediğim şey yani adamın kötü oynamasına rağmen beni yenmesi. Şöyle fıçı. Yani pek yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi varili falan kaçırıyor. Evet, bu videoluk bu kadar olsun. Yani son maça Logbait oynayalım dedik. Onu da kaybettik. Mezarlık geldi. Mezarlığa çok yapacak bir şeyimiz yok şahsen. Yani böyle eşleşmeler gelmişti. Göstermiş olayım bunu da. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz. Ee, düzenli video atmaya çalışacağım. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.